Hepinize merhaba, bugün de birbirimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son iki kere birinci olmuştuk herhalde. Değil mi?
Aynen. Nereden bildin?
Hatırladım.
Evet, başlayalım. Oyuna başladı.
Yani ödülümüz varmış. Dün görev yapmıştık.
Tebrikler diyor. Harika iş çıkardın. Ödülünü al. Teşekkürler.
Görevimiz vardı önceki videoda.
Görüşürüz.
Yapmıştık. Ha.
Karıştırma.
Hey.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın videolarımıza.
Şunu alalım. Evet.
Zaten sağ üst köşe zannedersem. Bakayım. Yok. Sağ üst mü oluyor? Aynen. Sağ üst köşeden arkadaşlar zaten şeyleri göreceksiniz. Kartları. Oradan da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Video bitiminde de diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Çıkacaktır.
Hey. Yeni görev seni bekliyor diyor. Tamam diyelim. Ve arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar. Turnuvalara katılacağız. Uzun macera.
Ama biraz öğrenelim bence öyle.
Uzun maceraya katılalım mı?
Bence normal oynayalım, sonra bakarız ya. Uzun macera.
Çok uzundur belki.
Belki çok uzundur ha. Bir deneyelim onu çıkana kadar.
Kaleleri yıkmak için 3 soruya doğru cevap vermen gerekir. Her kule için bir tane.
Bunu biliyoruz zaten.
Bilmiyorduk. Hep aynısını <laughs> veriyorlar.
Bu amca da bildiklerimizi hep söylüyor.
Biliyoruz.
Nerenin askersin sen? Şaka.
Trakya. <laughs>
<laughs>
Salladım, bilmiyorum.
Toprak paylaşımı.
Büyük Rıza Bey Rafadan var bir de. Evet.
Yerda U.
Topraklarını
Öyle
Türk mü?
genişlet.
Bilmiyorum.
olabilir herhalde, bilmiyorum.
Belki rastgele tuşlara basmıştır. Ben bazıları
Dur bakalım.
Tahmin et.
Varlık tam
ooo iyi sallamışsın. Kaç kelimeden oluşur?
adı.
14 tane kelimeden.
Ya onların haricinde isimleri de varmış.
You Pablo. You Pablo. <laughs> Bilmiyorum.
Pablo Picasso'nun ismi. Picasso'nun ismi abi 16 harften oluşmuş ya.
Vay.
Kelime mi dedi, harf mi dedi ya?
Kelime.
Kelime mi? O nasıl isim abi? Söyleyene kadar gün biter.
<laughs> You Pablo. Evet, ne diyecektim?
Tahmin et.
Hangi yıl?
Bilmiyorum. Sallıyoruz.
2012. Allah! Sallamanın bedelini ödedik arkadaşlar şu anda.
Sallamak bazen işe yaramaz. Ama sallamasyon çok.
Bence bizim etrafımızı korumak için bir tane joker kullanalım. Bir tane kullanalım ya. Senden rica ediyorum.
Ama hayır, o kuleyi almak için çok önemli bir şey.
Ama etrafımızı savunmamız lazım. Bak şu iki taraf var ya. Şu tarafta dursun. Şu tarafa koysan yeter. Bir kişi bir kişi. Bir tane alsak yeter.
Ama jokerler çok önemli.
İyi, buyurun sen yap o zaman. Ben karışmam.
Tahmin et.
Gidelim bakalım kaç harf bulunmaktadır.
Bir.
Tamam, bir asker alıyoruz.
Neyse aldın mı?
Yani marka logosunun
İyi hadi. Channel.
hatalı soru.
Hatalı soru değil bence.
Hatalı soru. Hatalı.
Belki de bir
Aa, oraya nasıl koydu?
belki uzun bir ismi daha vardır.
Oraya koydu.
Vay be, mahvolduk.
Ama alırız.
Tahmin et.
Bir saatin akrebi günde kaç kez tam daire çizer?
2 2 2.
24.
Ha bir saattir akrebi mi? 2.
Aa, ben ne yaptım ya?
2 diyoruz, adam 24 diyor.
Doğru, akrep diyor.
Kaç kez tam daire? 2 daire. Kaç kez döner, kaç saat döner demedi ya.
Aynen. Aynen. Yani kaç saat döner demedi ya. Çok karıştırıyorlar aklımızı.
Önceki videoda yaptığım hatayı senden çıkartacağım.
Özür dilerim.
Niye öyle yapıyorsun adam sen?
Savaş başlıyor.
Doğru söylüyorsun. Kırmızı bayağı yüksek oldu kırmızı. Mirza Umuk'u yenmemiz lazım.
Mert
Merkezimizi savunmamız lazım. Merkeze gelecektir.
bize gelmedi.
Ha, iyi.
Yine iyidir.
Ya 2 oldu doğru, akrep diyor. Ben şeyle karıştırdım.
RG. Salladım. Bilmiyorum. Aa, RG'ymiş.
Benim kafam başka yere gitti. Hani gün gibi bir şey anladım ben. Farklı bir şey. Hızlı cevap vermek. 2 dediğin doğru.
24 saat
Çünkü niye mesela bir gündüz bir gece şey olunca mecburen.
12 saat dönünce tam daire çiziyor.
Aynen. Mantıklı.
Cevapla.
Oysa Roman rakamları hangisi ilk olarak yöntem eder?
X X
Şu Joker kullan bence bak.
gitti.
Oh be.
Şu diyene kadar ben
M'yi bilmiyorum ki ben. M yazacağım ama M ne abi?
20.
M 20 değil ki. 20 mi? Allah, M'yi bilmiyorum.
Ben kırmızı bilmiyorum.
İki tane X yan olursa 20 olur.
X X.
Onlar X miydi?
Ben de M bilmiyorum.
Boksa kendini koru. Guard almak. Guard. Basitti.
Ama siz söylemiyorum, ben Joker'i koyana kadar şöyle bakıyorsun.
Gardını aldı diyorlar ya. Guard dedim.
Tahmin et.
Hiç kimin
Yetişkin bir insana kaç tane iş olur? 5. 32 ya. Ne oldu oğlum bana?
35 ne adam? 35 dedim, ben böyle durdum. 32 dedim sonradan.
Allah'tan. Şimdi sıra bizde mi dedim sen şey yaptın?
Evet.
Aa, keşke bilseydik o zaman.
Şöyle bakıyor.
<laughs>
35. 35. X nereden çıkarttı, böyle kafadan çıkmış.
İnsan diyorsun. <laughs> Elementerin altına çek. İşte hangisi? Ben ne bileyim bu soru.
Joker'e kullanıyor.
Alşimi. Medigus.
Ya.
Alşimi mi?
Ya hiçbir şey bilmiyor, sen git.
Elementen alışabilmek isteyen iş adamı.
Sen gelme git.
Ha, o ne bileyim ben. Sen biliyor musun?
Gelme.
Biliyorsan sen yap bu sefer.
Yapmayacaktım şöyle. Joker.
Buyurun.
Joker'i görünce direkt.
Kendin yap. Kendin yap. Buyurun.
Bari şu Joker'imizi kullanalım da ödülümüzü alalım.
Ben Tamam.
Adamlar herkes bize saldırıyor zaten.
Buyurun. Buyurun. Kendin şey yapın.
Canım sıkıldı. Oraya yer vermeyiz.
Buyurun.
Tahmin et.
Bir Bilardo türü olan oyununa başlayalım. Bunu bilmiyorum. Sen doğru mu sordun?
O da 9 demiş.
O da 9 ama.
22'ymiş lan oraya.
Bilmiyorum 9, 22 ne yapıyorlar adam böyle? Dikdörtgen mi çiziyor acaba?
Dur dikkat.
Ben hiç bilmiyorum. Salladım 9 diye. Ve aklımda kalmıştır ya.
Bak oraya alacak, dikkat.
Cevapla.
Karadeniz. Fındık Karadeniz abi.
Bir de Akdeniz diyormuş sonundan kötü olurdu.
Dur.
Tahmin et.
Türkiye'nin en kuzey ucuyla en güney. Bilmiyorum, Joker kullan. Ben sana söyleyeyim. Bulmasın orayı.
Ama sen de tam jokerini tam ortada kullanmak.
O da Joker kullanmış ama bizden daha erken kullandı.
Büyük
Ben sana söyleyeyim.
ihtimalle.
Keşke bunu yapmasın. Savaş bitti demesin hatta.
Ana yerimizi vermeyeceğiz.
Savaş. Düşünsene son dakika savaş bitti.
Nerede bu?
Cevapla.
Amcanın tek. Amcamın tek kardeşi.
Ne ya?
Babamdır.
Amcam.
Babam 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 ya.
Amcamın tek.
Amcamın bir tane kardeşi var.
Ha? Abi.
Babamdır.
Babamın erkek kardeşi.
Allah Allah, sorulara bak abi. Beyin yakıyorlar ya.
Ya. Ya illa alacaksın. Aldırmıyoruz.
<laughs> Sen hangisi? Hangisi abi? Ben bunu bilmem, sen çizgi film diyorsun. Keloğlan oynamıyor. Keloğlan TRT'de oynuyordu.
Kel ona büyük ihtimalle.
Bak. Gene neyse.
E düşün. Nasıl?
Şimdi
Neymişsin ben? Oğlum siz oraya almak için ne yapacaksınız?
Aşağıdaki filmin hangisi? Bilemem ki. Bıçak sırt.
Jurassic Park.
Öyle mi? Tamam hadi bak.
Bıçak sırtı dedin.
Jurassic Park. Jurassic Park dedin, işaretlesin de ben ne bileyim. Nasıl sustum?
Bıçak sırtı diyorsun. Senin dediğin her türlü güveniyorum. Sana bir daha güvenirsen.
Deme, güvenme bana. Bak ah adam oldu. Ne yapma bunu, yapma bunu dedim. Savaş bitti deme ha. Sıra onda. Aha da ya.
İlla geleceğim, vermiyorum.
Savaş yapar.
Oğlum adam her türlü bize geliyor. Abi siz bizden bıkmadınız mı ya? Tek biz. Oh. Adam tek bizi biliyor. Tek biz.
Hadi. Hadi. Kırmızı kafalı.
Ya adam tek bizi biliyor bak. Hah sonunda oh. Kurtuldum mu kurtuldum.
Statik elektrik hangi etkili oluşur?
Sürtünme.
Doğru.
Bilmiyor.
Niye kimsenin kalesine bir şey olmadı? Allah Allah.
Direkt bunların kulesine, bunun direkt kulesine saldırıyorum.
Kırmızının. Ha, hadi bakalım.
Cevapla. Tahmin et.
Kaçında oluşur? Bilmem ki. Çok geç, çok şey söyledim. Çok büyük söyledim. Dedim.
Aga sen nereden biliyorsun?
Ya abi William Shakespeare kaç yılında doğdu?
Bilmiyorum ki.
Savaş bitti.
Shakespeare lan, Shakespeare bilmiyor musun ya?
Bilmiyorum oğlum o kim.
Yazar ya. Sonuncu oldun.
Sonuncu da. Bir de gülüyor sanki kaybettik.
Gülmedi ki de. Şimdi gülecek.
Tamama basmak istemiyorum.
Yok.
Sonuncu oldun.
Demedi.
Sonuncu oldun.
<laughs> Ya.
<laughs> Kötü rast yedi sana. Of be.
Sonuncu.
Ben bunu şey yapmam kan. Yedirmeyeceğiz bu hakkımızı. Yan lan. Yen şunları yen hadi.
Dur şu ödülümü.
Hı, tebrikler.
Ödülümü alıyorum.
Harika iş çıkardın. Al. Teşekkürler, görüşürüz. Kim bunlar ya? Sen kız mısın erkek misin? Saçın uzun. Bıyıklarım var.
Bıyık ve saç. Ah, görevler bitti.
Normal oyun mu diyelim, uzun macera mı diyelim?
Uzun macera.
Uzun macera yarım saat sürer. Şaka yaptım. Devam devam devam. Arkadaşınla istediğin zaman oynayabilirsin.
Ya
Onları da davet et diyor. Buradan davet edebiliyor muyuz? Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar Facebook'tan
mini gel.
Toprak paylaşımı.
arkadaşımız olun. Facebook'tan arkadaşlık isteği gönderin bize arkadaşlar. Zaten kanalımızda da var
Rafadan.
Topraklarını genişlet.
Facebook adresimiz. Orada birlikte değil mi?
Evet.
Tahmin et.
Arkadaş olursak oynayabiliriz.
Türkiye'de H harfi ilk baştan kaç ilimiz vardır?
3 diyelim. Hatay var. Başka ne var? 1 mi? 1 çıkmasın. 2. Oh.
Adam tam ortaya demiş. Düşünmüş böyle. Hatay var.
Hatay var. Başka ne var?
Hamsun. <laughs>
Hatay var. Hele başka başka.
Bak adam yine bize sınır koyacak. Yok koymadı, güzel.
Hele başlayan il. Hadi oğlum bunu bilelim. Hatay.
Şuraya çekelim bana.
Hakkari. Aa, başka da yok.
Hakkari.
Allah.
Tahmin et.
Kaç tane olmuştur?
Aa,
Abi 1800 arada ya.
1954. Mayonez oğlum ya. 1700 mü?
Dedemden mi?
Vay mayoneze bak sen ya.
Mayoneze bak. Derdik adam 2000'lerde doğmuş.
Mayonez dede. <laughs>
<laughs> Mayonez derlerdi de inanmazdık.
Mayonez dede ne ettin?
Oğlum adam çok kötü bir şey yaptı ha. Bir sarı çekmedi. Bir tanesinin var. O da kurtarırız oradan.
Tahmin et.
Lokasa kaç derece atom vardır? 5 değil mi?
Aa, bunu çıkmıştı.
Niye joker kullanmıyorum? Bir joker kullanayım.
Bilmiyorum, kullanmıyorum.
3 mü 5 mi? 12 mi? Al.
Evet, Atom'un kardeşi
Adam bütün jokerlerini kullandı. Kesin joker kullanıyor.
full joker kullandı ama savaşta hiçbir şey yapamayacak.
Ya yaparsa?
Yapamaz ki.
Yapamaz ki. Bakacağız. <laughs>
Yapamaz. Oğlum illa sınır çekeceğim.
Kaan, arkadaşlar Kaan yapamaz ki dedi.
<laughs> Yapamaz ki.
Bakın. <laughs> Yaparsa görürüz.
Yaparsam bittik.
Tahmin et.
Michael Jackson adlı iki şarkısının hangini yazmış? 1965. Çok kötü soru. Kaan Joker kullandım arkadaşlar.
990. Adam bütün jokerleri burada harcadı.
<laughs> Oğlum Joker kullanalım dedim bak. Bizim merkezi kuşattılar şimdi. 3 tane yerde mavinin sınırı var. Biz mahvolduk.
4 lan.
1, 2, 3.
4
3, 3. 3 tane sınır var.
1, 2, 3.
Savaş
Ha doğru.
Merkeze değil ki. Merkeze gitmek yok.
başlıyor.
Ben seni yüzden koçum. Hiç. Hiç bana bir şey demem.
Yapamam.
Ben karışmam. Bundan sonrası sende. Bana ne abicim?
Hayır. Heh, gitti ona.
Açıkan hangisi?
Evet arkadaşlar. Kalmıştı bir. Evet, saldırıyoruz. Kime saldıralım?
Kırmızıya salır. Kırmızının merkezine dekme saldırabilirim. Keşke.
Ama kırmızı zaten hiçbir şey yok.
Cevapla.
Yazıyı hangi uygar kurmuştur? Sümerler. Sümerler.
Tamam, ortaokula gittiği için.
Kim? Ha.
Ortaokula gittiği için değil. Belki daha büyük.
Tahmin et.
Mehmet Ege Orta kaç yaşındaydı?
62 62.
62 yola biliyor muydun?
Evet. Bilmiyorum.
Vay be. Adamsın.
Evet.
Ya.
Adamsın be. İyi, güzel, başardın ha.
Gel.
Cevapla.
Batman karakteri.
Yarasa.
Batman. Batman yazmış abi.
Tahmin et.
Kaç? 8'de gitsin.
Aa!
Saliseyle mi kaçırdık ya?
Ya bir düşünecektik.
Saliseyle mi?
Bir düşünecektik ya. 8'de 8. Bir bakacağız. 2, 4, 6, 7, 8 diye sayacaktık.
Doğru söylüyorsun. Ya da o da 9 deseydi.
Hocam seni merkezini
Yine aynı mekan.
Cevapla.
<laughs>
yıl.
Yıl geçer aynı. Asır diyen varsa.
Asır. 100 yıl.
Buradan onu tebrik ederiz.
Tahmin et.
Ülkemizde üniversite mezunlarına yönelik kısa dönem askeri. 6 ay. 3 ay mı 6 ay mı? Eseri hangi senin şey?
Evet. Gidiyoruz. Devam ediyoruz. 200 puanla gitti. Tek kalesi kaldı. Bize kalır. Tek çaresi.
Bizim durumumuz yine iyi.
Yok.
Dur.
<laughs>
Kalkar açtı. <laughs> Biz mi oynuyoruz oğlum? Kim oynuyor? Ben korkuyorum.
Kolay gidiyorum.
Çin. Kuzey Kore. Allah. Bilemiyorum. Sen biliyor muydun?
Yok.
Kaan arkadaşlar burada hiç cevap vermiyor Kaan. Sadece kıs kıs gidiyor.
Biliyorum. <laughs> Ünlü bir maç kaç abi üzerine oynanır?
Böyle kötü insan. Olimpik boksta olimpik boksta diyor.
3.
Şey varmış.
3 tur oynanır. Evet, bize saldıracaktır büyük ihtimalle, öyle düşünüyorum.
Buyurun. Gel abi.
Cevapla.
Ama domatesin ana vatanı neresidir?
Asya.
Asya mı? Amerika mı? Asya, Asya. Kötü haber, bilemedik. <laughs>
Nereden biliyorsun ya?
Oğlum biz hep böyleyiz. İkimiz aynı anda mutabık kaldı mı bilemedik.
Adam bize saldıracak. Bunlar bilemiyor diyecek, bize saldıracak.
Cevapla.
Aşağıdaki gezegenlerin hangisinin güneş etrafında dönme süresi en kısadır?
Oo, rastgele işaretledim, bildim.
Demek ki bunu sonra rastgele.
Tahmin et.
Klasik gitar kaç senedir? 5.
Hızlı.
Kesin 8.
<laughs>
<laughs>
Tam ilk biz tak tak diye.
Nasıl bildiniz? Oraya abi bizdeyim. Tamam.
Bildim.
Ama bildim bildim diye kelime olması lazım. Bunu da söylesin yani. Nasıl bildin falan öyle bir şeyler.
Kaybedince söylüyor. Sonuncu oldun.
Cevapla.
Gol kralı. Ne bileyim ben. Sen daha iyi bilirsin.
Paolo Rossi. Sallamasyonla her türlü.
<laughs>
Tahmin et.
Ey maşallah. Yani Vietnam Savaşı Amerikan İç Savaşı'nda kaç yıl sonra gerçekleşmiştir?
Cevapla.
Soruya bak. Mojito kokteyli hangi ülkeye ait bir içecektir?
Biliyor musun?
Ne bileyim ben.
Küba.
Küba'ymış.
Abi sen ne her dakika?
Bunun jokeri var.
Ya adam.
Tahmin et.
Kullanmamış. Türkler tarihi böyle. 3, 2 mi 3 mü?
3.
2. 3 3.
3.
Bir tane Rumi tabii. 5 mi?
O da 3 demiş bak.
Oo iyi iyi.
Tek kale kaldı, gitti saldırdı.
Biz başladık o bitiriyor. <laughs> Kötü oldu.
İnşallah bilemezsiniz.
Arkadaşlar biz bence yine sonuncu olacağız.
Oo!
Kime geliyor yani?
Ah, şuraya saldırmak lazım.
Bence kırmızıya saldıralım bak. Başlattık bitirek.
Ama 1000 puan alırsak hiçbir türlü bir şey yapamayız.
Cevapla.
Zencefil mi?
Bence de. Doğru.
<laughs>
<laughs>
Bence de doğru.
Ama filler tutuyordu.
Demesi kolay.
Filler tutuyordu. Sen de bir şey bilmiyor ya. Allah Allah. Hep bana öyle arkadaşlar ya bu. Hangisi en küçüktür?
1.4.
%99. Yok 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 yok. 1.4 mü? Ya arkadaşlar böyle sorular tam biliyorduk ya.
<laughs>
Buz Devri 4 filmi hangi? 2011.
2009'du bu.
2010, 2012.
2000 hep 2012.
Görüyor musun abi?
Gelecek mi acaba?
Sümerler'de Babil'in yaratılış destanı olarak bilinen ilk çağ destanı hangisidir? Oğlum ne dönün bilir ya.
Gelecek. <laughs> Delireceğiz.
Sümer'de bu. <laughs> Neyin heyecanı bu oğlum?
Minigun.
Biz sanki biz mi alıyoruz?
Bilmiyorum.
Şimdi bizde sıra. Bizde
Savaş bitti.
<laughs>
Bizde sıra değil miydi ya?
İkinci oldum ha.
İkinci oldun.
Gülmedi. Hayret.
Arkadaşlar bu videoda böylece sonuna gelmiş olduk. Bir kere üçüncü, bir kere ikinci olduk.
Evet.
Sizleri seviyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Geçen videolarda izlersiniz. İki kere birinci olduğumuz iki tane video var arka arkaya. Ve fazla joker kullanmadan. Çok iyi oynamıştık. Stratejimiz iyiydi. Görebilirsiniz. Bu altta da görüyoruz değil mi? 4 tane mi var? 1, 2, 3, 4, 5.
İkinci olmuşuz, üçüncü olmuşuz.
5 kere arkadaşlar görüyorsunuz. Birinci olmuşuz öncelerden. Ama arka arkaya iki kere birinci olduğumuz videolar da var. Onlardan biri zaten şu anda ekranda. Ama şimdi bir tane üçüncü, bir kere ikinci olduk. Artık bundan sonra arkadaşlar bil Fethet gelecektir yine de ama diğer oyunlardan da çekmeye başlayacağız. Diğer oyunları çekeceğiz yani. Bu serinin devamı gelecektir. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Karnı yüzünden ses gittim bilmiyorum. Onun için tekrardan söyledim. Hepinizi çok seviyoruz. Bir şey söylüyor musun?
Evet. 25 like istiyoruz.
25 like istiyoruz. Hoşçakalın.